Çekiyor musun? He. Çek çek. Çek.
Ondan sonra namaza geçelim inşallah. Hazır mıyız?
Geliyor hocam, cemaat geliyor.
Saatimiz, verdiğimiz saat gelmiştir. Evet değerli cemaat-i müslimin, musallada hazır, hazır bulunan meyyit-i merhume, ahirete taalluk eden her türlü hak ve hukukunuzu helal ve hibbe ettiniz mi?
Helal olsun.
Yine helal ve hibbe ettiniz mi?
Helal olsun.
Yine helal ve hibbe ettiniz mi?
Helal olsun.
Helallik akabinde vaat olunan ecirlerle Cenab-ı Hak ammeden cemiyen cümlemizi ve hasreten meyyit-i merhumu mecur eylesin.
Amin.
Meyyit-i merhumun mümin ve müvehhid olduğuna şahit misiniz? Şahit. Yine şahit misiniz? Şahit. Yine şahit misiniz? Şahit. Sizin ve bizim şahadetliğimizi Cenab-ı Hak ehseni kabul ile makbul eylesin. Amin. Meyyit-i merhumdan razı mısınız?
Razıyız. Allah Razıyız.
Yine razı mısınız? Yine razı mısınız?
Razıyız.
Bizler dahi razıyız. Sizin ve bizim rızalığımızı Cenab-ı Hak en güzel şekilde kabul eylesin.
Amin.
Değerli cemaat-i Müslümin, cenaze namazını tarif etmeye gerek yok. Herkes biliyor. Tek bir niyette namaza geçiyoruz. Ya Rabbi niyet eyledik. Fatiha-i Şerife okuyalım inşallah. Yılmaz mı?
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî qîle fî şânih inneke meyyitun ve innehum meyyitun ve ala âlihi ve ashabihi illezîne izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillah ve inna ileyhi râciûn.
Amin.
İlahi ya Rabbi, şu anda el açıp sana yalvaranları imanı Kur'an'dan sana varan doğru yoldan ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gönüllerimizdeki esrarı biliyor, size şah damarından yakınım buyuruyorsun. Gönüllerimiz yıkık, kalplerimiz kırık olarak yalvarıyoruz, bizleri boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz İhlasat-ı Şerifeleri, Muavvizeteyn sürelerini, Fatiha-i Şerifleri ve kılmış olduğumuz cenaze namazını en güzel surette makbul eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bunlardan elde edilen, hasıl olan sevabı bizzat sevgili Peygamberimiz, Efendimiz, sevgilimiz Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu saadetlerine bağışladı, kabul et, haberdar eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimizin sancağı şerifi altında cümlemizi haşr-ı cem eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlardan artan sevabı bütün enbiyaların ve evliyaların ruhlarına ve cahar yâri güzin efendilerimizin ruhlarına ve aşere-i mübeşşire efendilerimizin de ruhlarına bağışladı, kabul et.
Evet.